Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 15. seviyede devam edeceğiz. Başlayalım. Hemen 15. seviyeye geldik ama bir şeye bakacağım. Tamam. Hadi başlayalım. Arkadaşlar 30'a kadar gelmeyi düşünüyorum. Ama ilk de ölünmez ya. Neyse, elimiz bir alıştı artık, daha iyi oynayacağım belki. Ama bak şu lazerler çok korkuttu ve 16'ya geçtik. Hemen 17'ye gelelim. Arkadaşlar bu arada oyun bulamıyorum. Ne oynasam diye düşünüyorum. Fikirleriniz varsa yoruma yazın. Hop geldi. Tak. Tak. Ve geçtim. Tamam, 17'deyim. No. Burası ne? Aa, orası çok karanlık. Şu ışıklar olmasa kapkaranlık da direkt geçtik. Zaten 18'e gelelim. Sesler ya. Aha. Orada şansa bala geçtim. Hemen 19'a gelelim. Burada ne oluyor? Ya ben bu oyunu oynadım sanki. Bir yerden aklıma geliyor ama oynadım ben bu oyunu galiba. 20. bölüm. Hemen bu koronalardan geçelim, koronalardan. 21. 21 basit ya. Bu bölümleri koymuşsun. Hemen 22. 22'ye geçelim. 23'e de bitirelim. Tak. 24. Ya çok basit ya, ben 30'da geçerim derken hoşuma Allah şimdi. Lan lan lan. Ya delireceğim. 25'e gelene kadar video bitiyor. Bak şimdi odaklanarak oynarsam ben bu bölümü geçerim. İşte bu. İşte bu. Tamam. Tamam, yes. 26'ya geldik. Aa, bu bölüm basit. Bana zorlar gelsin ya. Bu bölümler basit benim için. Burası zor ama açık gösterdiği için direkt geçilir. Açık gösteriyordu. Burayı zaten anlatmaya gerek yok. Burası da basit. Aa, ölebilirdim ama. Bakmasaydım ölüyordum. 29. Ne? Lan bu ne?
Geçtim mi değişikti. Lan örümcek var. Evet, örümcekli bölüme geldik. Hayır. Oh. 31 geldik. Burada yengeçlerimiz var. Hop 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 hop. Minecraft'ta ışınlandık. Ya oradan da gidebilirdim de bir denedim, şansım olmadı. Böyle kaldım. Böyle kaldım. Bir kere öldüm Allah'tan ya. 20 saniye beklettiniz. Aha, aha dokundum ölmedim. Çok ilginç. İlginç. Bunlar ne? Aa çok ya. Kontrol dersek olmuş. Tak 1 2 3 5 6 7. Uy. Hayır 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 hayır. Benim oyun ismi neydi ya? 35 kaça kadar gidiyor? Ama bunlar basit ya. Bunların daha iyisini de görürüz. Aha, çok basit. İşte. Ya basit derken yani zor. Ama yok, geçti. Ha bu ne? Bak. İstediğim zor bölümlere geldik. Bak zor olacak ki eğlenceli olacak. Zor olursa eğlenceli olacak. Zor dedik geçtik. Hayır olmaz. Tamam. Oğlum bunlar çok büyük alan ya. Bunlar kare gibi yapacaksınız bu alanları. Hop ya. Minnacık farkla gidemez ya. Geçti. Yes. Lan orada adam düşüyordu. Lan bu ne? Ne oluyor? Tamam tamam tamam, sakin. Bankaya geldik. Ya bunlar basit demek. Ya oraya deyince ölündüm ben bilmiyorum. Oğlum bu nasıl oyuna geldik? Harbiden de oyuna geldik.
Hop geçtim. Ya ama hemen göreceksin. Hemen görmezsiniz. Tamam bak geçtim. Hemen oraya gidiyorum. Geçtim. Buraya gidebilir miyim? Bilmiyorum. Arkadaşlar 44'te bitireceğim. Ya 45'te bitireceğim. Bunu da bitiremiyorum. Çok uzun oldu ya. 10 dakikadır oynuyorsun. Çok uzun bölüm oldu. 44'te mi bitirsin? Bilmiyorum ki. Ya bu oyun çok zor. Çok zor işte. İstedim bunları alayım. Ya nasıl olabilir? Allah Allah. Tamam. Direkt koy. Ya direkt koyuyorum ben. Allah'ım yarabbim. Tam zor istedik de vurmayınca da öldürüyorsun. Yes. Oh yeah. Bunlar basit mi? Bunlar basit, bunlar geç. Son bölüm. Ya ben orada nasıl ölüyorum ya? Zorlarda geçiyorum, zorlara geçiyorum. Basit. Şu basit parkur yapamıyorum. Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz.